Sosyal medyada paylaşım yapacağız. Buradan alınan notlarımızı derslerimizde de kullanacağız. Projelerimizde, sunumlarımızda ve e, ödevlerimiz olarak kullanacağız.
Derslerde duyduğumuz, dinlediğimiz bir yapıyı bu şekilde yakından incelemek, gözlemlemek bizim için çok heyecan verici, çok ihtişamlı, görkemli bir yapı. Bu görkemli yapıyı burada arkadaşlarımla beraber incelemek hoşuma gidiyor. Doğanın yeşili, suyun mavisiyle buluştuğu bu mükemmel yerde herkesi görmesini tavsiye ediyorum.
Doğası o kadar huzur veriyor ki insana, gerçekten çok rahatlatıcı bir yer bence. Hmm, Gör, gezip görmek isteyenlere gelmeliler bence, tavsiye ediyorum. Türkiye'de çok güzel e, doğal güzelliklerimiz var. Bunun farkında değiliz.